Saçımın saçmalığı peki. Gitmiyor ya. Heh. Bu arada konumuzdan çok alakasız clean girl saçı yapmaya çalıştım ama wax'ım ya da şeyim olmadığı için saçma sapan oldu ya. Tiftik tiftik duruyor. Neyse. Bu videodaki amacımızı anlatayım. Tabii ki de sizinle Instagram'da viral olan, aslında TikTok'ta da çok fazla gördüğüm duş jelini deneyeceğiz. İnternetten sipariş ettim. Beth galiba markası. Kutusu bu şekilde geldi. Trendyol'dan söyledim. 300 lira falandı. Bu arada reklam değil ya da zorunlu reklam. Nasıl deniyor, onu nasıl ayarlayacağız bilmiyorum ama paramla satın aldım. Kendi paramla. Para verdim. Reklam asla değil. Deneyeceğiz. Kokusu Libre'ye çok benziyormuş bu arada. Ama ben hiç Libre parfüm kullanmadım. O yüzden ne bilmiyorum. Aa. Dışı altına benziyor, turuncumsu. Işığı da kapattım gerçi. Şeyin ışığı güzel görünsün diye. Bir şey daha var içinde. Bu ne? Banana Split. Bu da deneyelim diye herhalde. Bunu da açacağım, koklayacağım sizin için. Bu arada gördüğüm çok güzel çekimler yapıyorlardı. Duşta şöyle falan yapıyorlar. Ben de yapacağım onu, merak etmeyin. Hemen devamına ekleyeceğim videonun. Şu şekilde. Bunu... Ha. Oha. Oha. Libre parfüm hiç kullanmadım bu arada ben. Bilmiyorum. Ay çok geldi. Şöyle göstereyim de. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir koku var. Ay, gereksiz çok sıktım. Ne alaka? Çok güzel ya bu. Çok güzel kokuyor. Ne bu? Parfüm gibi. Doğruymuş arkadaşlar. Libre hiç kullanmadığım için bilmiyorum Libre mi diye. Ama çok güzel kokuyor. Biraz ağır parfüm gibi kokuyor ama çok güzel. Ah, bu çilekli duş jellerinden parfümlü ağır kadın kokusuna bir geçiş yapmış bulunmaktayım. Biraz sonra deneyeceğim de. Şunu da ucundan açacağım. Bunun da kokusuna bakalım. Muz mu kokuyor? Buraya geldi kokusu. Bu ne? Çok güzel. Muz. Küçükken şey kullanıyordum ben. Kullanmıyordum. Ya sushi. Anneciğim video çekiyorum. Bu ne? Bu ne arkadaş? Bildiğim muz. Oha. Bayağı muz ya. Ben küçükken minik minik böyle jöle küpler oluyordu. Böyle hatta sümüksü sıvı bir yapısı oluyordu. Lüp lüp yutuyorduk onları. Küçükken abur cubur delisi olduğum için onlardan böyle kap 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 bir sürü yemiştim. Ve çoğunlukla muzlu yemiştim. Ve tabii ki de özür dileyerek söyleyeceğim burasına kusmuştum. O gün bugündür muzlu şeylerden nefret ederim. Muzu çok severim ama o muzlu kokusu var ya, muz hariç muzlu kokusu. O. Bu o işte. Muzlu kokusu. Muz sevenler için güzel. Muzlu şeyleri seviyorsanız, muzlu şeylerin kokusunu seviyorsanız güzel. Ama bana o küçükken yediğim jöleyi hatırlattı. Ama buram buram muz kokuyor. Okey. Benim için okey yani. Çok beğendim. Şimdi bunun